Profesör Doktor Ateş Karateke hocam geliyor. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Çağla Hanım. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, dilerseniz ilk olarak sosyal medya sorularıyla başlayalım. E, hocam çok fazla soru var. Birkaç tanesini ön, önceden isterseniz size e, sorayım. Regl döneminde her zaman ağrılı olması normal midir?
Tabii ki. İlk çocukluk yaşından itibaren başlarsa buna e, bir altında ciddi bir problem yatmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk adet dönemlerinde ağrısız ağrısız oldu. yirmi yirmi iki yaşlarına geldi. Ciddi ağrılı periyotlar oldu. Bunun altında bir hastalık aranmamız gerekebilir.
Gerekebilir. E, yumurtalıklarda oluşan çikolata kistleri kısırlığa sebep olur mu?
E, tabii ki çikolata kistleri, e, emin olun çikolata kisti şu demek, e, rahim içini döşeyen epitelin her ay atılıyor dışarı. E, bebek olmazsa, gebelik olmazsa bunun yumurtalıkta olmasına çikolata kisti diyoruz. Her ay büyüyen bir kist oluyor. Hmm. Bu gerçekten de yumurtalık rezervini de bozuyor, yapışıklık da yapıyor ve dolayısıyla bir kısırlık sebebi olabilir.
Böyle mi doğuluyor hocam? Yani bu genetikten gelen bir şey mi? Çünkü birçok kadına bunun tanının konulduğunu biliyoruz.
Evet, endometriozis gerçekten de üreme yaşındaki kadınlarda çok sık gördüğümüz bir kist. Ee, yani herkes de olacak diye bir kayda yok ama gerçekten de oranı ve prevalansı çok yüksek bir hastalık. Ee, ağrılı adet yapacak, e, birliktelikte ağrı yapabilecek ve gebe kalma olasılığını da azaltacak bir kist olduğunu, bir hastalık olduğunu söyleyebilirim.
Hmm. Yumurtalık kistlerinin bulguları hocam, belirtileri nelerdir?
Şimdi bakın, yumurtalık kistlerinin gerçekten de tek bir belirtisi yok. Bakın, çocukluk çağında hızlı büyüyen kistler var. Bunlar bu çocukları hastanelik yapabilir, karın ağrılarıyla hastaneye götürebilir. Üreme çağında hiçbir bulgu vermeyebilir. Ve üreme çağındaki birçok kist, emin olun, gelip geçici kistlerdir.
Hmm.
Yani yumurtlama döneminde olan bir iki ay beklediğimizde kendinden geçebilen kistlerdir.
Evet, kistlerdir.
Ve dolayısıyla e, bir belirti vermek, e, vermeleri, spesifik bir bulguları da yoktur.
Peki ama o zaman kistlerden tedirgin olmalı mıyız? Yani yumurtalık kistleri yumurtalık kanserinin bir bulgusu olabiliyor mu? Yani ya da olabiliyorsa yumurtalık kistlerinin ayrıca tanısında eğer belirtisi yoksa neler yapıyorsunuz?
Tabii ki bakın, yumurtalık kistleri dediğim, e, demin ifade ettiğim gibi gelip geçici bir kistlerin bulgusu olabildiği gibi gerçekten de kadın yaşamını çok olumsuz etkileyecek bir kanserin de ön bulgusu olabilir.
Hı hı hı.
Onun için kadın doğum hekimleri olarak bizler bir kist gördüğümüz zaman bu kistin altında bir kötü huylu bir hastalık var mı yok mu mutlaka bunu ortaya koymak zorundayız.
Hı hı.
Bunun için hastanın, emin olun, özgeçmişini, yani Geçmişinde bir meme kanseri veya başka bir kanser var mı? Ailesinde böyle bir hastalık var mı yok mu? Muayene bulgularımızı, görüntülemeyi yani transvajinal ultrasound ve M R'ı, kandan bakılan bir takım tümör markerı dediğimiz testlerin hepsini yapmaktayız. Hepsini masanın üstüne koyup bunun altında bir malin hastalık var mı yok mu? Yani yumurtalık kanseri var mı yok mu diye değerlendirmekteyiz. Eğer yoksa zaten e, e, çok önemli bir şey değildir.
Hı hı.
E, buyurun.
Varsa yumurtalık kistleri ne zaman tedavi gerektirir?
Bakın şimdi malin bir hastalık düşünüyorsak mutlaka onu bir cerrahiyle herhangi veya kapalı bir yöntemle gidip onun kanser olup olmadığını hmm. düzgünce ortaya koymalıyız. Demin ifade ettiğiniz endometriozis, yani üremesi bozulmuşsa, çok ciddi ağrıları varsa ve bu hanımın günlük yaşantısını e, menstrüel periyot boyunca bozuyorsa, gebe kalamıyorsa ve bunun altında bir çikolata kisti varsa bunları tabii ki tedavi etmeliyiz. Ama onun dışında büyümeyen, hiçbir kötü huylu bir özellik taşımayan kisli, kistleri de takip edebiliriz.
Taşımayan. E, çocukluk çağında ve menopozda görülen yumurtalık e, kistleri neden daha önem taşıyor ve onlar eğer teşhis sonrasında teşhis edilirse nasıl bir tedavi uygulanıyor?
Tabii ki bakın yumurtalık e, e, kistleri eğer çocukluk çağında görül, e, görülürse bunun altında bir yumurta kisti yok. Çünkü o çocuklarımız yumurtlamıyorlar. Yani yumurta gelişmiyor. Bunun altında büyük bir olasılıkla malin bir hastalık yatabilir. Hatta çocuğumuz daha yedi sekiz yaşındayken erken gelişme belirtileri bu kistler dolayısıyla gösterebilir. Gene menopozdan sonraki hanımlarda yumurtlama olmuyor. Dolayısıyla bir yumurta kisti olma olasılığı çok az ve dolayısıyla bu hanımlarda oluşan, büyüyen, içinde kistin içinde doku olan ve dokuda damar olan hanımlarda da gerçekten de bu bir e, kötü huylu bir hastalık olma olasılığı olduğu için bunları mutlaka ve mutlaka yakın takip veya cerrahi ile düzgün tanı koymak zorundayız.
Bir de kanser açısından konuşalım. Yumurtalık kanserinin belirtileri nelerdir hocam?
Bakın yumurtalık kanseri gerçekten de diğer jinekolojik kanserlere göre e, çok zor tespit edebildiğimiz bir kanser. Hiçbir bulgu vermiyor. Ne oluyor? Ee, kadın diyor ki karnımda bir basınç hissi var, işte midemde bir hazımsızlık var, bir huzursuzluk var, sık idrara çıkıyorum gibi şikayetlerle çok kıymetli olan bir altı ayı, on iki ayı gastrointestinal doktorlarla, yani dahiliye doktorlarıyla geçiriyorlar. Ne zamanki karınları şişiyor, hastalık evre üç oluyor, bizim karşımıza gelebiliyorlar. Gerçekten de yumurtalık kanseri en büyük problemimiz geç tespit etmek.
Teşhis.
Çünkü semptomu yok, bulgusu yok, spesifik bir E, yani yumurtalık kanserine özgü bir bulgu yok.
Ama aslında değil mi, normal düzenli olarak yaptırmamız gereken muayenelerimizi yaptırsak, jinekoloğumuza düzenli olarak gitsek değil mi?
Evet. Evet.
Sonuçta teşhisi e, mümkün olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
E, yumurtalık kanseri için risk faktörlerini konuşalım. Ailesel yatkınlık ne kadar önemli?
Gerçekten de yüz tane yumurtalık kanseri hanımına bakarsak, kanser olmuş hanıma bakarsak bunlardan onunda on beşinde bir ailesel yatkınlık, bir genetik mutasyon bulabiliriz.
Hmm.
yüzde seksen beşinde hiçbir şey bulamayız. Ama risk faktörlerine baktığımız zaman gerçekten de ço- çocuk doğurmuş, doğurmamak, yani hiç gebe kalmama, emzirmemek, bunlar gerçekten de risk faktörü olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Kalmamak.
Ayrıca biliyorsunuz hani bizim yaşımızdayken, biz bebekken annelerimiz talk pudrası pişik olmasın diye kullanılırdı. O talk pudraları da gerçekten de yumurtalık kanseri için bir risk faktörü.
Evet.
Bu önerilmiyor. Hatta üreten firmalar hakkında ciddi e, davalar açılmış durumda. Dolayısıyla talk pudrası e, kız bebeklerine kullanmak da bir risk faktörü olduğunu söylemek istiyorum. Tabii ki ailesinde birikmiş, birikmiş meme, yumurtalık ve mide bağırsak kanseri olan hanımların da daha dikkatli, gerekirse genetik tahlillerle takip edilmesi gerekir.
Takip edelim. E, yumurtalık kanserinin farklı tipleri var mı? Farklı tedavi yöntemleri mi uyguluyorsunuz bu farklı tiplere göre?
Tabii ki bakın yumurtalık gerçekten de çok kompleks bir organ. Ee, bir torba düşünün. Bu torbanın içinde yumurtalar var. Onlar nereden alındı? Anneden alındı. Bir yeni üremesi yok ki.
Hmm.
Bu bütün e, hayatı boyunca kadın bu yumurtaları kullanacak. Etrafta bir torba var. Bu kılıfı. E, yumurtalar var ve yumurtaların etrafında hormon yapan hücreler var. Demek bir, bu kılıftan kanserler çıkabilir. Tamamen farklı. Daha çok işte menopozda çıkan kanserler.
Hı hı.
Yumurtalardan çıkan kanserler bebeklik ve çocukluk yaşında çıkabilir. Tedavileri çok farklı ve bunları çocukluk yaşında çıkan e, kanserleri, germ hücreli tümörleri genelde organ koruyucu tedavi ediyoruz. Yani mutlaka ve mutlaka kadının üremesini sağlamak üzere uterusunu ve diğer overini mutlaka koruyarak tedavi ediyoruz. Bir de tabii ki o hormon yapan hücrelerden çıkan tümörler de olabilir. Bunlar da örnek kadın diyor ki altmış yaşında ben adet görmeye başladım veya kıllanmaya başladım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Mememde işte adet değişikliklerim oldu diyor. Halbuki yumurtalığından bir hormon üreten tümör çıkmakta olabilir.
Olabiliyor aynı zamanda. Her yumurtalık kanseri tedavisinde her olguda cerrahiyle mi başlıyorsunuz yoksa kemoterapiyle başlayan vakalarda oluyor mu?
Bakın şimdiki tabii ki kanseri ilk önce böyle tespit etmişsek, bunun kanser olduğunu düşünüyorsak mutlaka karın içinde tümörün nerelere yayıldığını mutlaka ve mutlaka görüntüleme yöntemleriyle ortaya koymak zorundayız.
Nasıl bir protokol?
Bu tümörü karnı açtığımızda mutlaka tamamını çıkarabileceksek Hiçbir doku bırakmadan yapabileceksek primer cerrahi ile başlayıp cerrahi ile bitirebiliyoruz. Ama karnı açtığımızda veya laparoskopi ile girdiğimizde veya B T ile baktığımızda bu tümörün tamamını çıkaramayacaksak doku örneği alıyoruz. Tümörün ismini koyuyoruz. Hangi kemoterapi ile iyileşecekse ilk önce içerideki bir yangını söndürüyoruz. Tümörü küçültüyoruz. Ondan sonra da cerrahi yapıyoruz.
Ee, peki her yumurtalık kanseri vakası sonrasında kemoterapi yapılacak diye bir şey var mı hocam?
Yani e, genelde var ama çok sınırlı tümörlerde e, ve çok iyi evreledik.
Yapılıyor mu? Hı hı.
Başka hiçbir yay, e, noktaya yayılmayan tümörlerde yapmıyoruz. Bir de tabii ki borderline sınır tümörler var. Kanser değil, iyi de değil, ortada olan tümörler var.
Hmm.
Onlarda da gene organ koruyoruz. Yani uterusu koruyoruz, bir overi koruyoruz, kemoterapi de yapmıyoruz. Kadının üremesi önceliğimiz oluyor.
Peki yumurtalık kanseri riski ailesel olarak yüksek olan olgularda olguları nasıl yönetiyorsunuz?
Bakın bir baktığımız zaman bir ailede bir sürü kişide kanser olabilir. Onlardan kanser olmuş ve yaşayan bir kişi varsa ondaki bir mutasyon var mı? Yani kalıtsal olarak, ailesel olarak e, devam eden bir genetik hasar var mı? Onu buluyoruz. Örnek anne hasta, annede mutasyon bulduk. Kız çocukları varsa dönüp kız çocuklarına bakıyoruz. Kız çocuklarında da aynı hasarı bulursak diyoruz ki bakın anneniz kırk beş yaşında böyle oldu, elli yaşında böyle oldu. Sizin de böyle olma olasılığınız oldukça yüksek deyip o ailenin çocuklarını günümüzde çok daha bilinçli yönetebiliyoruz. Üremelerini öne alıyoruz. Üremelerini tamamladıktan sonra bu üreme organlarını da çıkarmamız gerekebilir.
Peki yumurtalık kanseri tedavisi sonrasında hastaların takibi nasıl yapılıyor hocam?
Nüksü yüksek çünkü evre üçte yakalıyoruz.
Evet.
Ee, e, evre üçte yakaladığımız hastaların da takiplerinde nüks oranları yüksek olduğu için belli aralıklarla bakıyoruz. Nerede nüksetti, çok yerde mi etti, az yerde mi etti? Hastanın performansı çok önemli. Kemoterapi almış yaşlı hanımlar. Dolayısıyla bunları tekrar kemoterapiyle mi yoksa cerrahi kemoterapiyle mi e, tedavi edeceğimizi nüks yerlerini ve hastanın performansına bakarak karar veriyoruz.
Sıcak kemoterapi nasıl yapılıyor? E, hastalıkla mücadelede yeri nasıl hocam? Nedir sıcak kemoterapi?
Bak <laughs> şimdi sıcak kemoterapi gerçekten de çok sorulan, sanki bir mucize gibi sorulan bir soru. Ameliyat yapıyoruz.
Keşke öyle bir cevap alabilsem.
Yok öyle.
<laughs> Yok değil mi hocam?
Yok, hayır. Bir miktar faydası var. Sağ kalımı on beş aysa on yedi aya çıkarırız, on sekiz aya çıkarırız.
Nedir?
Bir mucize tedavi değil. Birçok hasta niye yapılmadı? Yani yapılsa da çok büyük bir faydası yok. Kısmi bir faydası olabilir. Karın içine, karın içine ameliyattan sonra ameliyat bitti.
Ne farkı var?
Bütün tümörleri aldık. Karın içini kırk iki kırk üç derece bir serumun içine Bir ilaç koyarak yıkıyoruz. Bu yaklaşık altmış yetmiş beş dakika arasındaki bir süreçte yıkıyoruz ve oradaki hücrelerin gözle göremediğimiz mikroskopik düzeydeki hücrelerin sıcak olduğu için serum, ilaç daha iyi bu dokulara perfüze ediyor, daha iyi ilerliyor bu hücrelerde. Dolayısıyla daha iyi bir yanıt alacağımızın hipoteziyle, öngörüsüyle yapılan bir tedavi, kısmi bir faydası var.
Yapılan bir işlem.
Yapmadık diye de hastaya sıcak kemoterapi yapılmadı diye de emin olun bir büyük bir yanlış olmuyor.
Olmuyor aslında. Onun peki yine zararları var mı?
Tabii ki her yaptığımız yöntemin
Oradaki iyi hücrelere de zarar veriyor mu? Normal kemoterapide bildiğimiz gibi.
İkinci, üçüncü açışlarda, onlardan açışlarda yapışıklık yapacak. Kemoterapi yaptık, böbrek sınırdaysa, böbrek fonksiyonları kötüyse böbrek üzerine ciddi nefro, böbrek üzerine toksik etki olabilir. Böbreğe bir zarar verebiliriz.
Hmm.
Bütün bunların önlemini alarak yapmak zorundayız.
Peki yumurta kanserinde hedefe yönelik tedavi seçenekleri var mı hocam?
Gerçekten de yumurtalık kanseri e, kemoterapiden sonra birçok e, ilaç kullanılıyor. Bakın, buradaki tümör akıllı bir yaratık ve kendini bizim bağışıklık sistemimizden korumak için bir takım maddeler salgılıyor. Hmm. Ve vücudun bağışıklık hücreleri o noktaya gelemiyorlar. Dolayısıyla immünoterapi dediğimiz bu tümörün salgıladığı kendini koruyan maddeleri ortadan kaldıracak tedaviler yapıyoruz. Bunlara da immünoterapi deniyor. Hmm. Bu tümör büyüyor içeride. Büyürken hücreler neye ihtiyaç var? Damara ihtiyaç var. Hmm. Damar yapılsın diye madde salgılanıyor. Bu damar yapılsın diye salgılanan maddeleri ortadan kaldırdığımız zaman tümörün büyümesini engelliyoruz. Yani bir tümörün hangi mutasyonları varsa, hangi genetik hasarı varsa o genetik hasarlara uygun tedavi yapmak, o tedaviyi o tümör için spesifikleştirmekte e, hedef tedavi diyoruz. Gerçekten de bu ilaçlar çok pahalı ama bu ilaçların sağ kalım üzerine de çok olumlu etkileri olduğunu da belirtmek isterim.
Yumurtalık kanserinde doğurganlık korunabilir mi? Böyle bir ihtimal var mı?
Var tabii. Çocukluk yaşında olanlarda germ hücreli tümörlerde yüzde yüz koruruz. Hı hı. Gene sınır tümör, tümörlerde, yani ne kanser ne iyi huylu, borderline dediğimiz tümörlerde yüzde yüz koruruz.
Hı hı hı.
Gene çok sınırlıysa, bir yumurtalığa da yakalamışsak, yaptığımız evreleme sonunda hiçbir yere yayılmamışsa doğurganlığını koruyarak bu hastalığı tedavi edebiliriz.
E, gebelikte tanısı konulan yumurtalık kistleri ve kanserler nasıl yönetilir?
Tabii ki bakın şimdi gebelik e, e, ultrasaunt'un çok yapıldığı bir dönem ve dolayısıyla gebelik esnasında kazaren yumurtalığınızda kistiniz var deniyor. Bu kadınlar için de bir kabus oluyor.
Tabii olmaz mı?
Kistim var diye.
Hı hı.
Dolayısıyla gebeliğin erken döneminde bunları çok kale almamak lazım. on üçüncü on dördüncü haftada tekrar bakıyoruz. Çünkü gebeliği destekleyen kistler vardır. Bunlar kendiliğinden geçecektir.
Hmm.
Ve bu Geçtiğini gördükten sonra zaten problem yok. Ama gebelik esnasında kist varsa bunu anca ciddi bir şekilde kanser riski varsa ameliyat ederiz. Yoksa gebelik boyunca bunları takip ederiz.
Takip edersiniz. Sonrasında belki müdahale edilmesi gerekiyorsa edilir.
Evet. Doğrusu o zaten.
Peki yumurtalık kanseri e, e, kanserinden korunmak için peki neler yapılabilir? Hele ailede de öykü varsa. Takip çok çok önemli dediniz ama yine de korunmak için başka neler yapabiliriz?
Evet. Evet. Çok doğurmak, emzirmek, doğum kontrol haplarının üreme çağında doğum kontrol haplarını bir kadın beş yıl kullanıyorsa emin olun yumurtalık kanser olma riskini yüzde elli azaltıyor. Bu hatta ailesinde yumurtalık kanseri olan kişiler için de geçerli.
Bu bir tedavi yöntemi olarak ya da bir önlem olarak kullanılan bir şey mi?
Evet, kullanırız.
Aha, aha.
Yani böyle bir risk varsa bunlara üreme çağında doğum kontrol hapları önermek gelecekteki yumurtalık kanser riskini azaltır.
Hmm.
Ayrıca ailesinde ee, kanser riski bulursak, kişide de aynı geni bulursak risk azaltıcı cerrahiler yapabiliriz.
Hı hı.
Tüplerini, yumurtalıklarını çıkarabiliriz ve dolayısıyla bu kadının gelecekte kanser olmasını, üremesini tamamladıktan sonra bu cerrahileri yaparak yapabiliriz.
Evet. Yapabiliriz. Bir iki tane daha sosyal medya sorusuyla devam etmek istiyorum.
Tamam.
Hocam idrar yolu iltihabım var, ciddi bir hastalık habercisi olabilir mi? Demişler.
Ya idrar, ya idrar yolu iltihabı bir kadında çok sık gözüken bir olay.
Evet.
Yani ciddi bir hastalık belirtisi e, genelde olmaz ama e, devam eden, e, antibiyotiklere yanıt vermeyen, mükerrer arka arkaya gelen bir idrar yolu iltihabında hem ürolojik hem de jinekolojik muayene gerekir.
Doğal menopoz desteği var mıdır hocam diye soruluyor.
Yani menopozda e, e, hormon replasman, yani eksilen hormonu yerine koymak, e, yani bir kırk yaşında, kırk beş yaşında bir hanım menopoza girmişse eyvallah, ama elli elli iki yaşında girmişse yapacağımız, evet normal sürede girmişse yapacağımız hormon replasman tedavisinin meme kanserini arttırdığını biliyoruz.
Normal süreçte.
Kardiyovasküler yani emboli riskini arttırdığını biliyoruz. Dolayısıyla günümüzde çok önermiyoruz. Ama nedir? Bu kadın çalışıyorsa, bu kadın hayatını aktif devam ediyorsa bu riskleri anlatarak ve sıkı takip ederek hormon replasman tedavisi elli yaşın üzerinde menopoza girmiş hanımlara da e, uygulayabiliriz.
Hı hı. Hocam var mı eklemek istedikleriniz?
Vallahi şöyle, yumurtalık kanseri gerçekten de bir kadının e, yaşamını çok olumsuz etkileyebilecek bir iş. Bir basit bir kist gibi gözüken bir iş e, yaşamını sonlandırabilir. Onun için çok da sinsi bir hastalık. Çok değerli olan bu midem hazımsızlığım var diye gastrointestinal e, sistem doktorlarıyla gezerken mutlaka bir jinekolojiye de muayene olmalarını öneririm.
Çok çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Ateş Karateke hocamıza verdiği kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi